Tutuklarsanız bu şekilde... E, Peki Putin bir açıklama yapıyormuş. Hemen getirelim, sonra ben iç cepheye devam edelim. Ekrana taşıyalım. Rusya Devlet Başkanı Putin bir açıklama yapıyor.
E, tasarımıydı e, ve Rosatom da e, burada kendi teknolojimizi buraya adapte etmek için e, epey bir emek ha harcadı ve netice itibariyle bunu yaptık e, ve e, bu e, blok enerji üretiyor. E, ve e, iki blokun e, e, inşası için e, çalışması konusunda mutabakata vardık e, ve e, iki yüzden fazla e, uzmanımız e, bununla ilgili e, çalışmada e, bulunuyor. Ayrı şekilde İsrail yönetimiyle mutabakata vardık. Onların güvenliğinin e, sağlanacağıyla ilgili olarak bir bütün olarak e, ele alacak olursak e, burada İran'ın e,
Развития мирного атома,
e, e, barışçıl e, nükleer enerjinin kullanılması ile ilgili niyetlerini tarımda e, kullanılması, tıp alanında e, atomun kullanılması önemli.
это применение в медицине и так далее. Не, не
E, e, bu atom enerjisi e, değil.
и, и важно,
Atom enerjisi alanda e, bizler e, İran'la müştereken e, çalışabiliriz.
мы могли бы с Ираном, а почему я, я так думаю, потому что доверие достаточно между нашими странами.
E, çünkü aramızda e, son derece iyi düzeyde bir güven var.
У нас добрые отношения.
İran'la iyi ilişkilerimiz var.
Мы могли бы продолжить эту работу и обеспечить их интересы в этой сфере.
E, bizler bu çalışmayı sürdürebiliriz ve onların bu alandaki çıkarlarını e, koruyabiliriz.
Сейчас не буду вдаваться в детали, очень много.
Ayrıntıya e, girmeyeceğiz ama e, gerçekten çok e, hususiyeti var.
И все детали нами обсуждались с израильской стороной, как с американской, так и там, или иранской.
E, bu e, bütün ayrıntılar İsrail tarafıyla olsun, Amerikan tarafıyla olsun değerlendirildi e, ve gerekli sinyal de İranlı me, e, meslektaşlarımıza ilettik.
В целом можно обеспечить интересы Ирана, Ирана в области мирной атомной энергетики.
E, ve e, İran'ın e, barışçıl e, nükleer enerji e, alanda e, çalışmasına imkan sağlayacak e, yöntemler geliştirmek üzere çalıştık e, ve e, güvenlikle ilgili kaygıları da bu şekilde e, gidermek için e, programlarımız oldu.
Поддерживать и на снятие озабоченности страны Израиля на мой взгляд, нашим партнерам
E, yani paydaşlarımızla devam edeceksek e, A B D ile, İsrail'le e, bu şekilde e, e, İran'ın güvenine sahip olduğumuz için e, çalışabiliriz.
США и или Иран, ну, ничего никому не навязываем,
Kimseye bir şey empoze etmiyoruz.
просто говорим о том, как мы видим возможный выход из ситуации.
E, sadece e, şunu söylüyoruz. E, bu durumdan nasıl bir çıkış sağlayabiliriz?
Но это решение, конечно же, политическим
E, bunu e, öneriyoruz. E, tabii siyasi yönetimler karar alacaktır.
Штаты, Иран.
Bu ülkelerin kendi yönetimleri e, ve bu cümleden İran karar verecektir.
Спасибо, Владимир Владимирович. В этом году, как вы знаете, отношений.
Teşekkürler Sayın Putin. E, e, bu sene Rusya-Endonezya ilişkilerinin ellinci yıl dönümü kutlandı.
Мы организатор
Endonezya burada e, kapsamlı bir şekilde temsil edildi.
Желаем Это единственного президента уже имеет возможность сегодня с вами встретиться.
E, Ve e, e, bugün e, görüşemediniz ama e, dolayısıyla ben e, burada basın ajansı yöneticisine söz vermek istiyorum.
Слово. Пожалуйста.
Terima kasih yang mulia kepada Presiden Putin. Hari ini kami sangat berbangga mendapat kehormatan bertemu dengan Presiden bertepatan dengan kehadiran Presiden Prabowo untuk melakukan kunjungan kenegaraan di Rusia
E, biz e, Sayın Cumhurbaşkanı bir e, gurur içindeyiz. Bizler e, Cumhurbaşkanımız Prabowo'nun Rusya ziyaretine şahit olacağız. Bizler aynı şekilde
ekonomi Petersburg tahun dua ribu dua puluh lima. Dan ini membanggakan.
e, Sankt Petersburg Uluslararası Ekonomik Forumu'na e, biz de kendi katkımızı yapmak istiyoruz.
Kami melihat Presiden Prabowo memiliki
E, Cumhurbaşkanımız
dengan
Sankt Petersburg Uluslararası Ekonomi Forumu'nda Rusya lideri, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de bulunuyordu. Kendisine yönelik İran-İsrail Savaşı'na ilişkin yanıtını canlı yayında Anadolu Ajansı aracılığıyla sizlere aktardık. Putin'in nükleer kaygı yanıtı. Putin, İran'la müştereken çalışabiliriz. İran'la iyi ilişkilerimiz var. Onların çıkarlarını koruyabiliriz diyor Vladimir Putin, Rusya Devlet Başkanı. Evet, açıklama yaptı. Rusya savaşa girecek mi? Böyle bir ihtimal söz konusu değil gibi görünüyor. Arabuluculuk teklifinde bulunmuştu Rusya. Hatta geride bıraktığımız gün Trump'ın yapmış olduğu açıklamalardan birinde Trump, Devlet Başkanı Rusya'nın Putin'le görüştüğünü, arabuluculuk teklif ettiğini, bunun üzerine de siz önce Ukrayna'yı halledin, önce orada bir arabulucu olun, sonra bu işlere bakarsınız dediğini ifade etmişti. İran'la iyi ilişkileri olduğu Rusya'nın zaten biliniyor. Şimdi bir arabuluculuk teklifi var. İran'ın iyi niyetle nükleer faaliyetlerini, çalışmalarını örneğin tıp gibi alanlarda sürdürmek istediğini ifade etti az önceki konuşmasında Vladimir Putin ve geldiğimiz noktada savaşa dahil olmayacağını onun en azından bu ekrana yansıttığımız konuşmasından anladık ama o da kaygılı, o da e, tarafların karşılıklı konuşması gerektiğini ifade ediyor. Yapıyor değil, artık yaptı arkadaşlar o açıklama. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bir açıklama yaptı. Rusya savaşa girecek mi sorusunun yanıtında şimdilik hayır şeklinde almış olduk bu noktada. Bu arada diğer yandan evet yedinci günündeyiz artık savaşın. on üç Haziran'da üç sularında, sabaha karşı üç sularında İsrail'in hava saldırısıyla başlamıştı İsrail-İran, İran-İsrail savaşı. Artık yedinci günündeyiz ve karşılıklı saldırılar devam ediyor. İlerleyen dakikalarda sizler de evet Tel Aviv'de füzeler düşmeye başladı. Sirenler çalıyor. Beni alın, bakalım orayı verin.
Aslında on ikinci dalga saldırıyı gerçekleştirdiğini söylemişti, ifade etmişti İran ama şimdi bu on üçüncü dalga mı olacak? İşte geliyor füzeler. Evet, canlı olarak ekrana getiriyoruz sevgili seyirciler. Ama sönümlendi galiba, demir kubbeye takıldı. Evet, füzeler şu anda yeryüzüne inemiyorlar gibi görünüyor. Ama Tel Aviv'de çalan sirenleri sizlerle paylaştık. Yeni bir dalga İran saldırısının veya on ikinci dalganın devamının geldiğini de az önce ekrana canlı canlı yansıyan o füze görüntülerinden anlamış olduk. Yani düşünsenize, dünya canlı yayında savaş izliyor. Savaşlar artık askerler arasında, insanlar arasında tanklarla, toplarla gerçekleştirilmiyor. Tabii ki belli alanlarda o yönlü savaşlar da var. Yani Suriye'de en son gördük belli bir kısmında neler yaşandığını ama İran'la İsrail arasında sanki bilgisayarda bir oyun seyredermişçesine karşılıklı atılan füzeleri gökyüzünde görüyoruz. Bombalamaları yeryüzüne düşerse patlamaları izliyoruz. Son yıllarda pek çok savaşta da ne yazık ki izleyici gibi, sanki bir film izler gibi bu görüntüleri hem sizlere yansıtıyoruz çünkü artık teknoloji ve e, medya da çok gelişti. Olay yerlerinde bulunuyoruz ve e, bu görüntüleri canlı canlı sizlerle paylaşabiliyoruz. Ama e, aslında insanlığın geldiği, teknolojinin bu kadar ilerlemesiyle insanlığın geldiği nokta teknolojiyi kötü kullandığı için pek de hayra alamet değil. E, bilimi insanların iyi yönlü kullanmaları varken görüyoruz ki bombalar üretiliyor, silahlar üretiliyor e, ve savaşlar artık başka bir aşamada karşımıza füzelerin atışıyla çıkıyor, bombalar gökyüzünden yağıyor diyebiliriz. Evet, bu arada altyazılarımızla İsrail-İran savaşını takip edebilirsiniz bir diğer yandan. Ayrıca yeni görüntüler geldiğinde, canlı canlı yeni saldırının görüntüleri geldiğinde hemen diğer haberlerimizi kesip sizlerle